Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Türkiye'nin sıcak, sımsıcak insanları. Efendim, ikinci adresimiz Bolkepçe'deyiz. Muhteşem gerçekten bir fotoğraf, muhteşem bir enstantane. Lütfen fakirler, fukaralar, garibanlar kesinlikle <laughs> patron efendim, patron bir işçi gibi çalışırsa orada işte böyle güzel tablolar çıkar. Mustafa Bey, nedir bunun sırrı?
Yer sen söylersin inşallah. Siz söyleyin şimdi.
Mustafa abi zaten fazla konuşmayı sevmez. Ben işimle konuşurum diyor. İşinin ehli, mesleğinin piri Mustafa abi. O zaman buradan bütün müşterilere, bütün Türkiye'ye Adana lezzetleri noktasında bir el sallayın. Söyleyeceksen bir şey söyle.
Yok, hiçbir şey demeyeceğim.
<laughs> Hadi. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kusura bakma.